Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyorum. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar, son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım, elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen.
Azize saçmalama. Peşinde sadece Alpanlar yok. Bu mesele daha da büyüyecek. Kimseye itiraf bırakmayacaksın sakın.
Bir defolup gidemedi şu evden. Uğursuz.
Size geliyoruz. Baban sinirden köpürüyor. Şansın varsa ortadan kaybol.
Tuna. Tuna!
Ne oluyor yine?
Babam buraya geliyormuş.
Laf mı dinliyorsun sen? Yürü git işine bak, gözünü oyacağım senin ha. Nereden biliyorsun, seni mi aradı?
Konu bu mu şu an? Geliyormuş diyorum.
Ne dedi peki?
Beni kesmeye geliyor.
Uf, bana bak Yıldız. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Kuzey için.
Kartal nerede? Ona bir haber vermem lazım.
Yollarım yanına.
Neyin var senin?
Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin benim.
Tamam. Ben artık hastaneye gidebilir miyim?
Ben götüreceğim seni.
Sen, koskoca Kartal Alpan, bana refakat mı edecek? Babana korudun ama hala şüpheleniyorsun benden, değil mi?
Abimle bana müsaade edersen sonra çıkarız. Acelen ne? Kimi görmeye gidiyorsun sen oraya?
Gelince görürsün zaten.
Selin çizmişti bunu. Okulda bir ödev vermişler. Ailenizi çizin diye. Koşturarak endişeyle yanıma gelmişti. Amca ben babamı hiç görmedim ki. Nasıl çizeceğim? Tanıyacaksın dedim. Uzun uzun anlattım seni ona. Hiç görmediği enstrümanı ver eline, iki dakikada bir şeyler çıkarır. Çok da güzel şarkı söyler. Sever miyim ben de dedi amca. Benim cezaevime giren abimi kim sevmezdi ki? Küçükken yan yanaydı odalarımız. Ben karanlıktan korkardım. Babam inadına karanlıkta yatırırdı beni. Sonra yan odadan senin sesini duyardım. Şarkı söylerdin. Sakinleştirirdin beni. Az korumadın abi beni. Yiyeceğim bütün dayakları sen yedin. Bambaşka biri olarak çıktım cezaevinden. Senden bir canavar yarattık biz. Affet. Bizim suçumuz. Yaşayacaksın abi. Çocuklarının seni tanımaya hakkı var. Onlara bir cani olmadığını beraber göstereceğiz. Eski Balkan'ı beraber göstereceğiz onlara.
Barbaros cenazelerini bile gömemiyorlar diye konuşmaya başlar. Bana o lafı işittirme. Gelip burada yatan adamla dertleşmekten başka ne yapıyorsun sen?
Bu kadar kolay senin için değil mi? O yatan adam dediğin senin oğlun. Üstelik senin yüzünden burada.
Balkan'ın içeride itip kalktığı üç kuruş etmez adamlar mı yaptı bunu? Senin aklın nerede?
Katili bulacağım. Dediğim gibi. Barbaros'la bağlantısını da ispat edeceğim.
Çok rahatladı içim.
O hemşire koruma. Her şahit oldu. Bir an önce bitir işini, kaldıracağım ortadan.
Dokunmayacaksın ona.
Burada emirleri ben veririm.
Anlaşmıştık seninle. Sadece hemşire değil. Benim yürüttüğüm hiçbir işte hiç kimse ölmeyecek.
Bitmiş senin tutsaklık.
Yarı açığa aldılar.
Ne oluyor? Yani senin olayın ne? Dedem senden ne istedi?
Sen hastalığını biliyor musun? Biliyorsun. Epilepsi.
İlaçlardan mı anladın?
Sadece oradan değil. Krizler tanıdık geldi.
Başka kimseye söyledin mi?
Kartal'a.
Sen bana niye öyle bakıyorsun ya?
Nasıl?
Öyle her an seni seviyorum diyecekmiş gibi. Ben sana birini hatırlatıyorum ama.
Hatırlatıyorsun. Bırak onu da ben yapayım hadi, sen balıklara bak.
Sözüm söz. Bugün ben ne dedik hadi.
Ya elini falan keseceksin şimdi, çekil.
Ablacığım hadi gider misin artık?
İyi tamam. Bak o ıslak ellerini yağ yaklaştırma, patlar.
Oldu. Mutfak değil çünkü burası değil mi? Mayın tarlası. Ah!
Ne yaptın?
Parmağımı kestim.
Dedim sana ben, getir bakayım. Eşek.
Ah! Bak görüyor musun? Ablamı dinlemedim diye gözüme yağ da kaçtı. Canım ablam.
Sen kocaman bir maymunsun. Bak bak kocaman bir maymun. Komik birini hatırlatıyorsun.
Bir acayipsin ha.
Senden ricam olsun. Hastalık işini kimseye söyleme, olur mu? Zaten iki kişi biliyor, onlar bile sürekli kafamda bıt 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 konuşuyorlar. Daha fazla ses çekemeyeceğim.
Siz niye saklıyorsunuz hastalığını?
Şimdi ben suç aleminde veliaht oluyorum. E annemle babamı da öyle olayım diye evlendirmişler zaten. E tabii epilepsi kriz falan bu alemlere ters.
Peki sen bu alemlerde olmak istiyor musun? Hayalin bu mu?
Değil tabii ki. Ben resim falan yapmak istiyorum ama
Aması?
bırakmayacaklar. Ben bu savaşın ortasındayım. Doğduğum günden beri bu savaşın ortasındayım.
O zaman sen de kendi savaşını kendin ver. Hayat senin hayatın.
Değil maalesef.
Kuzey, hayallerinden vazgeçme. Seni seviyorlarsa yanında olurlar. Aile demek o demek. Bilmiyorlarsa, anlamıyorlarsa anlat. Unutma bunu. Tamam mı?
Hayırdır? Veda gibi oldu, işine son mu veriyorlar?
Sen unutma yeter.
Oğlum bugün ev biraz karışık yani böyle gürültü patırtı. Seni atölyeye mi yollasak hem daha rahat çalışırsın.
Dedem mi geliyor? Vallahi hiç iki dede arasında kalamayacağım. Bir de bir şey diyeceğim. Adamlara söyleyin biraz uzaktan takip etsinler. Arkadaşlar korkuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.